Merhaba arkadaşlar. Her yerde kar var ve biz de kar videosu çekiyoruz. Çınar kayarak gitti. Her yer kayıyor. Her yer kar.
Anne.
Efendim.
Ba.
Defne geliyor. Poşetini almış. Poşetle geliyoruz. <laughs> Hadi Defne gel. Hadi Defne kay.
Sözü baba.
Sen de kay. Ay Egemen düştü. <laughs> Egemen poşete gerek kalmadan kaydım. Beceremedim anneciğim.
Hı hı.
Hadi bakalım. Gel.
Hı.
Hadi bakalım kay. Otur hadi.
Be.
Hadi hadi hadi. Defne bekleyemedi sırasını. Beraber kayıyorlar. <laughs> Çınar sende sıra. O kadar soğuk ki dışarıda çocuk bile yok. Bütün yaz oynadığımız park karlar altında.
Ama biz bak
Parka gitmiyoruz evet.
Hı hı.
Parkta kaymak istiyorsan gidip kaydırak kayabilirsin.
Evet.
Kaydıraklarda.
Hayır, sus biz.
Düşer misin sen?
Evet.
Ha. Defne. Defne öğrendi bu işi. Hadi Defne. Hadi bakalım. Huu, hadi bakalım. Defne kaydı ve gitti.
Sözü ver bakalım.
Ağaçlarımız çok güzel. Manzaramız çok güzel.
Ana ben dedim.
Kar manzarası çok güzel ama çok soğuk.
Ya o su.
Tekrar dönüş olmasa, değil mi Defne? Evet. Hemen kaysak oradan. Bir bu işi Egemen pek beceremedim. <laughs> Yavrum oy. Biz kaymaya devam ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.